Merhaba. Öncelikle herkese kolay gelsin diyelim. Şimdi sorunlu bir şanzımanımız vardı. Bu müşteri şikayetiyle geldi. Vitesler karıştırıyor ya da vitesi atınca araçta bir kilitlenme oluyor diye. Linea marka aracımız Fiat'ın. Şanzımanı söktük. Fakat tabii ki bu şanzıman öncesinde farklı yerde sökülmüş, bir şeyler yapılmaya çalışılmış ama yani gene malum yapılamamış. Hayır, yapılmasını geçtik. Bir de fabrikanın taktığı malzemeler şuradaki vites millerinde gördüğümüz üzere kitlemeyi yapan şu kısımdaki miller ve şuraya gelen küçük pimler araç üzerinde şanzıman montajı yapılırken takılmamış. Bir önceki artık servis mi diyelim, usta mı diyelim ya da artık ben size bırakıyorum ne derseniz o. Şimdi biz bunların siparişlerini verdik. Buradaki pimlerin siparişlerini verdik. Gelecek, montajını yapacağız ve kitlemelerinin kontrolünü yapacağız.